Herkese selamünaleyküm. Benim adım Cellat Faruk. Arkadaşlarım bana kısaca ölüm bir nefes arası, caz yapma aslanım, sana da gelir sırası Faruk derler. Araç geldi mi araç? Araç.
Faruk yavaş. Faruk.
Çalıştır aracı, çalıştır. Geç kaldık mevzuya. Uçak kaçacak.
Faruk nereye Faruk?
Valide hanım beni beklemeyin.
Faruk pantolon Faruk.
Rus mafyasıyla bir anlaşmazlık oldu da üstlerine çökeceğiz.
Faruk bir şey unutmadın mı?
Ne unuttuk lan? Kendilerini bir hızlı sanmışlar. Ama sıkıntı yok. Radar olup ceza kesmesini de biliriz. <laughs>